Üstünde her türlü yemeği pişirebildiğiniz bu ocak yurt dışında satış rekorları kırmış. Siz denemeyin, ben alıp deniyorum.
Ürünümüz tam dokuz günde geldi arkadaşlar. Hem ateş çukuru olarak geçiyor hem de taşınabilir ocak olarak geçiyor. Ağırlığı birazcık fazla geldi. İnternet sitesinde normalde dört kilo yazıyordu ama şu anda benim tarttığım dört kilodan fazla gibi duruyor ama içerisinde belki ekstra bir şeyler vardır. Arkadaşlar içerisinden bir adet şöyle kullanma kılavuzu çıkıyor ama bunu büyük ihtimalle hiçbir zaman kullanmayacağız. O yüzden kenara atabiliriz. Kurulumu gayet kolay. Zaten kullanabileceğiniz tek bir yön var. Onun dışında da ekstra bir yere bakmanıza falan gerek yok. Ben hemen kendim şu şekilde yaptım. Ama şaşırdığım şeylerden bir tanesi de buraya tamamen monte olmuyor. Yani bakın şimdi ben bunu takayım buraya şu şekilde oturttuğum zaman. Bu alt taraf portatif, yani kaldırırken alttan taşımanız lazım, yoksa üst tarafla birlikte taşıyamıyorsunuz. Kurulum yaklaşık otuz saniye sürdü. Üst tarafının da şu anda en son montajını yaptım. Alt tarafı falan hepsi sökülebiliyor, takılabiliyor. Malzeme kalitesi gerçekten çok fazla hoşuma gitti. Şu üst taraf yirmi iki santim, yüksekliği yirmi beş santim ama ayaklarıyla beraber yaklaşık otuz santime varıyor ve hepsi ısıya dayanıklı bir sistem yapmışlar. Benim gayet hoşuma gitti. Şimdi gidelim içinde bir ateş yakalım, hem de denemiş oluruz.
İçerisinde yaklaşık dört saat boyunca meşe kömürüyle ateş yaktım. Yüksek ısıya dayanıklı, herhangi bir yerinde soyulma, yamulma veya paketlerinde atma olmadı arkadaşlar. Ürünün linki profilde ve açıklamalar kısmında var. Siz de oradan tıklayıp indirimli bir şekilde alabilirsiniz. Bu ürün testi geçti. Ben bunu kullanırım.